Hastane bahçesine çadır kuruldu. Nizip Devlet Hastanesi Mehmet Can Kesen Acil Ünitesi'nin birinci seviyeden ikinci seviyeye çıkartılması için başlatılan çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Edinilen bilgilere göre yaklaşık bir ay boyunca devam edecek çalışmalar kapsamında acil ünitesi içerisinde devam eden çalışmalar nedeniyle hem ayaktan gelen hastalara daha rahat sağlık hizmeti vermek hem de çalışma nedeniyle yer kalmadığı için sadece acil hastalara içeride hizmet sunmak için bugün itibariyle acil ünitesinin bahçesine çadır kuruldu. Nizip Şoförler ve Otomobilciler Odası'ndan temin edilen çadır içerisinde iki doktorun görev yapacağı ve içerisinde personellerin de yer alacağı şekilde dizayn edildi. Sadece yeşil alan, yani ayaktan gelen hastaların sağlık hizmeti alacağı çadırın çalışmaların son bulacağı güne kadar bu şekilde sağlık hizmeti verilecek.
E bura açık kaldı, nasıl olacak?
Doktora mı gideceğiz?
Tamam tamam.